Ve emeklilerin beklediği bir soru daha cevap buldu arkadaşlar. Emekli Kurban Bayramı ikramiyelerinin ödeme tarihleri netleşti. Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Vedat Bilgin yaptığı açıklamada Bağkur emeklilerine, S S K emeklilerine ve memur emeklilerine ayrı ayrı tarihlerde Kurban Bayramı ikramiyelerinin ödeneceğini belirterek S S K emeklilerimize on üç on dört Temmuz tarihinde, emekli sandığı kapsamında olan emeklilerimize on beş Temmuz'da ve Bağkur emeklilerimize on altı Temmuz'da Kurban Bayramı ikramiyeleri bin yüz T L olarak ödenecek dedi arkadaşlar. Hatırlarsınız, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ramazan Bayramı öncesinde emekli ikramiyelerine enflasyon oranında zam yapacağız demişlerdi ve o, o zamanki altı aylık enflasyon oranında zam yapılmıştı, bin yüz T L'ye çıkmıştı. Kurban Bayramı öncesinde de biz yeni bir enflasyon zammı beklentisi içindeydik ama ne yazık ki gerçekleşmedi arkadaşlar. Kurban Bayramı'nda da emekliler bin yüz T L'lik ikramiyelerini bayramdan önce alabilecekler. Biliyorsunuz sekiz nokta kırk beş oranında emekliye maaş zammı yapılmıştı. yüz T L'lik ikramiye zammını da göz önünde bulundurursak emeklilerin bu Kurban Bayramı öncesinde ceplerine yaklaşık iki yüz iki yüz elli T L fazladan para girmiş olacak. Yeterli mi? Bizce yeterli değil. Ne yapılması gerekiyor? Bizce iktidarın daha güzel, daha kararlı adımlar atması gerekiyor arkadaşlar. Tekrar hatırlatalım. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin yaptığı açıklamada Kurban Bayramı ikramiyesinin tarihlerini açıkladı. S S K emeklilerine on üç on dört Temmuz tarihinde, emekli sandığı emeklilerine on beş Temmuz tarihinde ve Bağkur emeklilerine on altı Temmuz tarihinde ödemeler yapılacak dedi arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de beklentilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.